Yani artık eski C H P yok, C H P çok değişti, bizi de artık kabul ediyorlar, bize ayrımcılık yapmıyorlar gibi cümleleri biz çok fazla duyuyorduk. Yani inanıyorduk ve ben açıkçası doğru olmasını da umuyordum. Çünkü kutuplaşmanın bize kazandıracağı herhangi bir e, gerçekliğin olduğuna inanmıyorum. Yani şahsi olarak benim en son isteyeceğim şey mesela şu anda C H P ile ilgili herhangi bir olumsuz söylemde bulunmak, olumsuz bir video çekmek, e, tamamen C H P üzerine, C H P nefreti üzerine bir e, siyasi strateji kurgulamak. Ama C H P son üç haftada öyle şeyler yaptı ki kendisiyle aynı düşünmeyenleri hiçbir şekilde tahammül edemediğini, farklı düşünenleri bırakın görmezden gelmeyi doğrudan ortadan kaldırmak istediğini, nasıl insanları zorbaladığını ve
Bunlar ne iş yapıyorsa, araba mı satıyor, o arabayı alan namerttir.
olası bir yönetici pozisyonuna geldiklerinde nasıl bir aslında yönetim sergileyeceklerini, nasıl bir zorbalık yapacaklarını hepimize göstermiş oldular yani günün sonunda.
Gücümüzü kullanmaya, bunlara boyun eğmemeye, diz çöktürmeye hazır mıyız?
Yani benim şahsi fikrim, bence en çok kazanacaklarını düşündükleri bu dönemde en büyük kaybı yaşadılar. Ya evet, mesela bizden olmayan dibi görecek ne demek? Yani
O tatlı günler bitti gülüm. Ya bizi göreceksin, ya dibi göreceksin.
bizden olmayan silinsin, ortadan kalksın ne demek? Bence gençlerin en çok rahatsız olduğu dil de bu değil mi zaten yani günün sonunda? Yani sadece istedikleri gibi paylaşım yapmayan insanları linçlettiler, programlarını iptal ettiler, takipten çıkardılar, sosyal medyada hesaplarını kapattılar. Yani aslında günün sonunda iktidarın yaptığını iddia ettikleri veya yapacağını iddia ettikleri her şeyi muhalefetken yaptılar ki normalde bu tuzağa aslında iktidarlar düşer. Ya evet, ben de şunu biliyorum. Evet, siyasette kutuplaşma, radikal söylemlerde bulunma çok hızlı destekçi getiriyor günün sonunda yanınıza ama biz bence inadına makul olanı, doğru olanı, etik olanı savunmaya devam etmeliyiz.